Aslında hocamı anons etmeden önce hep hanımlar ekran başına diye anons ediyordum ama şimdi hanımlar beyler ekran başına diyorum. Çünkü pek çoğumuz diyet yapıyoruz ve zaman zaman kilo vermek istiyoruz. Ama inatçı böyle hiç bir zaman veremediğimiz kilolar da olabiliyor. Bölgesel yağlanmalar söz konusu oluyor. İşte tam da bu noktada vücut şekillendirme cihazları imdadımıza yetişiyor. Bu hafta Profesör Doktor Başak Kandi tam da bu konudan bahsedecek. Bakalım kimlere uygulanabiliyormuş.
Zayıflama cihazları kilo vermenize yardımcı cihazlardır. Mutlaka yemeğe dikkat etmek gerekir ama yemeğe dikkat ederken bu kilolarınızı hızlı vermek kısmında cihazlar çok etkilidir. Hiç yemeğime dikkat etmiyorum, dikkat etmek istemiyorum dediğinizde ise size gene de bir sıkılaşma, bir hafifleme, yağ kaybı sağlayan cihazlar bunlar. Bunlardan bir tanesi sıcak lipoliz. Ne işe yarıyor? Yağ hücresinin içindeki yağı parçalayarak boşalmasını sağlıyor ve idrar yoluyla bunun atılmasını sağlıyor. 2 seans kadar süre içerisinde yaklaşık 3-4 santimlik bir sadece yağdan incelme sağlıyor. Kilo olarak fark edilmesi zor ama ölçü olarak uygulanan bölgede 3-4 santimlik çapın azaldığını görebiliyorsunuz. Yemenize dikkat ederseniz bu oran çok daha fazla artar. Ama şu oran bile sizi daha iyi hissettirip diyete yönlendirecektir. Onun dışında küçük impulslar vererek elektromanyetik küçük impulslar sağlayan cihazlar var. Bunların da farklı farklı modları var. Kişiye göre değişiyor. Kişi vücudundan çok memnun ama kas yapmak istiyor. Kas modunu kullanabilir. Gene vücudundan çok memnun ama selülitten şikayetçi. Selülit modunu kullanabiliyor. Yağ yakmak istiyor. Yağının gitmesini istiyor. Yağ modunu kullanabiliyor. Erkek kadın farkı var. İşte erkekte daha yoğun impuls, daha yoğun kas, kadında daha az, böyle bir seçenek olabiliyor. Bu şekilde böyle robot gibi düşünülebilen, dizayn edilmiş cihazlar var. Bunlar gene sizi iyi hissettirip, vücudunuzu şekillendirip, diyet yapmasanız bile sizi iyi hissettirecek cihazlar. Cihazların çok büyük bir kısmında rahatsız edici bir ağrı yok. Süreleri kısa, 25-30 dakika kadar süre ayarlanması yeterli.
Onun dışında kişinin bunu idame ettirmesi için çok uzun aralıklarda gelmesi yeterli. Mesela 8-10 seans tedavisini aldı, vücut şekillendi, sıkılaştı, selülitler azaldı. Sonrasında 6 ayda bir 1-2 seans gelmesi yeterli. Diyet yapmak istemeyenler için şahane bir yöntem. Diyetle birlikte diyeti motive etmek için çok güzel bir yöntem. Peki bu cihazların bir zararı var mı? Cihazların bir zararı yok. Hamilelerin kullanmasını istemiyoruz. Emzirenlerin kullanmasını istemiyoruz. Vücudunda yoğun metal olanların kullanmasını istemiyoruz. 18 yaş altının kullanmasını istemiyoruz. Onun dışında herkes cihazları rahatlıkla kullanabilir. Seans sayısı kişiye göre değişir. İstediğimiz kadar uzatabiliriz ama ortalama 8-10 seans özellikle kas impulsuyla çalışan cihazlar için yeterlidir. Diğer söylediğim lipoliz cihazı için ise 2 seans yeterli. 5 hafta arayla 2 seans uygulama yeterli olacaktır. Kişiyi sosyal hayattan koparmaz, morluk olmaz, kızarıklık olmaz, sizi rahatsız edici vücudunuzda hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmamış gibi kalkarsınız, güzelce evinize gidebilirsiniz. Bence pandemi dönemi sonrasında sizi motive etmesi adına zayıflama cihazlarından faydalanabilirsiniz. Hekimlerinize başvurduğunuzda bu cihazları size uygun olanları kullanması konusunda sizleri yönlendirecektir.
Evet, sağlıklı beslenelim, spor yapalım ama yetişemediğimiz yerlerde de uzmanına başvuralım. Profesör Doktor Başak Kandi, çok çok teşekkür ediyoruz.